Baronların babası Timur Soykan Türkiye'yi uyuşturucu ağının merkezine dönüştürdüğü iddia edilen baronların bir numaralı şüphelisi Abdullah Alp Üstün nasıl oluyorsa büyük bir uyuşturucu davasında tutuksuz yargılanıyor. Hatta Avrupa'nın en çok aranan uyuşturucu baronlarından Bolle Jos'un arkasında o var. Baronlar iddianamesinde Türkiye'de üstlenen ve vatandaşlık peşinde olan tüm yabancı uyuşturucu kaçakçılarının bağlantılı olduğu bir isim var. Abdullah Alp Üstün. Savcılığa göre Avrupa'yı saran kokain ağını Abdullah Alp Üstün Türkiye'den yönetiyor. İddianamede Abdullah Alp Üstün'ün uyuşturucu kaçakçılığı ve kara para aklamak suçlarının yanı sıra örgüt kurmaktan cezalandırılması isteniyor. Bolle Jos ve Isaac Bignan'ın arasında olduğu yabancı baronlar ise örgüte üye olmak ve kara para aklamakla suçlanıyor. Diğer 48 sanık hakkında da aynı suçlamalarla dava açıldı. Abdullah Alp Üstün 1979 Kastamonu doğumlu. 2011 yılında hakkında eroin kaçakçılığı nedeniyle soruşturma başlatılmıştı. İddiaya göre İran'dan temin ettiği eroini önce Yüksekova'ya getirtiyor ve buradan Mersin'de bir depoya taşıtıyordu. Burada salça konserveleri yüklü tir ile roro taşıma sistemini kullanarak eroin İtalya'nın Trieste limanına götürülüyordu. Uyuşturucunun son durağı ise Almanya ve Hollanda'ydı. Abdullah Alp Üstün bu ülkelerde eroini alıcılara ulaştırıyordu. Bu uyuşturucu ticaretiyle ilgili dava 3 yıl sonra 2014 yılında Mersin 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde açıldı. Aynı dönemde Avrupa'da polisin takibindeydi. 2011'de Hollanda'daki bir uyuşturucu operasyonunda sahte Sırbistan kimliğiyle yakalandı ama serbest kaldı. Çok sayıda sahte kimlik kullanıyordu ve gerçek kimliğinin belirlenmesi çok zordu. 2012 yılında 2 milyon 300 bin ekstasi hapın yakalandığı bir operasyonda bir numaralı şüpheliydi ama kayıplara karıştı. 2014 yılında Hollanda'nın Rotterdam kentinde bir evde yakalandı ve Litvanya'ya iade edildi. Abdullah Alp Üstün, yeraltı dünyasının önemli isimlerinden Siirtli Naci yani Naci Yılmaz ile ortaktı. Türkiye'de uzun süre tutuklu kalan Naci Yılmaz yurt dışında yaşıyordu. 2017'de İstanbul'da açılan bir davaya göre Türkiye'de temin ettikleri eroini Bulgaristan üzerinden Hollanda'ya gönderiyorlardı. Bunun karşılığında aldıkları kokaini ise yine karayoluyla Türkiye'ye getiriyorlardı. Eroin ile kokaini takas ettikleri bu sevkiyatı polis tespit etti. Takipte eroinin Sarıyer'deki bir villada diplomatik dokunulmazlığı olan konsolosluk araçlarına yüklendiği belirlendi. Bir Orta Asya ülkesine ait diplomatik plakalı araçlar arama yapılamadığı için Bulgaristan'a uyuşturucuyu kolayca çıkarıyordu. Bu operasyonda Abdullah Alp Üstün tutuklandı ancak kısa süre sonra adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Büyük baronlara yönelik son iddianamede Abdullah Alp Üstün'ün uyuşturucu ticareti davasından yargılanırken büyük bir kokain trafiğini yönettiği anlatılıyor. İşte bu bir skandal.
Abdullah Alp Üstün, Türkiye'de büyük bir uyuşturucu davasında adli kontrol ile serbest bırakılmasına ve devletin gözünün üzerinde olmasına karşın uyuşturucu kaçakçılığını nasıl yapabildi? Kimler onun faaliyetlerine göz yumdu? Hollanda makamları, uyuşturucu kaçakçısı Bollejos'un yakalanması için Türkiye'ye baskı yapmazsa muhtemelen operasyon yapılmayacak ve Abdullah Alp Üstün faaliyetlerine devam edecekti. Ancak Bollejos lakaplı Joseph Johannes Leijdekers'e yönelik soruşturma başlayınca sadece Hollandalı baronun değil, pek çok yabancı baronun kesişim noktasının Abdullah Alp Üstün olduğu anlaşıldı. Yazı dizisinin önceki bölümlerinde anlatmıştık. Abdullah Alp Üstün'ün eşiyle Joseph Johannes Leijdekers'in eşi kardeş. Yani bacanaklar. İddianamede bunu anlatan savcı şu tespiti yaptı. Joseph Johannes Leijdekers'e uyuşturucu kaçakçısı olma yolunda Abdullah Alp Üstün'ün yardım ettiği anlaşılıyor. Özetle savcı, Avrupa'nın en çok aranan uyuşturucu baronunun arkasında Abdullah Alp Üstün olduğunu ifade etti. Hollandalı baronlar Joseph Johannes Leijdekkers ve Isaac Bigna'nın yakalanması için 13 Haziran 2023'te yapılan operasyonda hedeflerden biri de Abdullah Alp Üstün'dü ve adamlarıyla birlikte Bodrum'daki lüks villasındaydı. Polis, Elements Yalıkavak sitesi küme evlerindeki villaya baskın yaptı. Abdullah Alp Üstün ile birlikte adamları Fuat Aksoy, Aziz Demir ve Ozan Toprak gözaltına alındı. Aynı anda Abdullah Alp Üstün ile Bollejos'un birlikte kullandığı İstanbul Mecidiyeköy'deki Kuasar isimli gökdelenin 24'ün katındaki 2410, 2411, 2412 numaralı daireler ve onların kullanımındaki lounge'a baskın yapıldı. Burada Naci Yılmaz'ın kardeşi Tekin Yılmaz yakalandı. Abdullah Alp Üstün ile Bollejos'un sık sık buluştuğu Kocaeli Kartepe'deki otel ile baronların İstanbul ve Bodrum'daki çok sayıda villa ile rezidans dairelerinde arama yapılıyordu. Bu aramalarda silah, külçe altın, mücevher, çok pahalı saatler, para destelerini vakumlamak için kullanılan cihazlar, uyuşturucu ve kara paranın kayıtlı olduğu düşünülen defterler, bilgisayarlar ve şifreli haberleşmede kullanılan onlarca telefon ele geçirildi. 13 Haziran 2023'te yapılan operasyonda 24 kişi gözaltına alındı ama sadece Abdullah Alp Üstün tutuklandı. 23 kişi serbest bırakıldı. Ancak operasyonda ele geçirilen telefonların şifresi kırılıp içindeki mesajlar ele geçirildiğinde İstanbul ve Bodrum'dan Avrupa'daki devasa uyuşturucu ağını yöneten şebeke çözüldü. İddianameye göre şifreli mesajlarda Don Vito Corleone kod adını kullanan kişi Abdullah Alp Üstün'dü. Baba, The Godfather filminde Marlon Brando'nun canlandırdığı karakterden ismini alıyordu.
Quasar İstanbul'daki 3 dairesinde yapılan aramalarda Don Vito Corleone ve The Godfather filmine ait tablolar bulundu. Şifresi kırılan telefonlardaki mesajlardan uyuşturucu ve kara paranın muhasebe kayıtlarını Abdullah Alpüstün'ün oğlu Efe Alpüstün'ün tuttuğu anlaşılıyordu. Onun kod ismi ise Michael Corleone'ydi. Yani Baba filminde Vito Corleone'nin oğlu Al Pacino'nun canlandırdığı karakter. İstanbul Etiler'de Autobank Otomotiv isimli otogalerinin sahibi olan Hasan Lala ise Abdullah Alpüstün'ün kara parasını aklamakla suçlanıyor. Onun şifreli haberleşmedeki kod adı ise Enzo. Yani Baba filminde Michel Corleone ile birlikte Don Vito'nun hayatını kurtaran fırıncı. Uyuşturucu çetesindeki şöhretli kod isimler mafya dünyasıyla sınırlı değil. Futbol dünyası şifreli haberleşme sisteminde çok popüler. Messi, Ronaldo, Benzema, Maldini, Icardi, Zlatan hepsi uyuşturucu kaçakçılarının yazışmalar ve konuşmalarda kullandıkları kod isimler. Şifresi kırılan telefonlardaki Threema isimli şifreli mesaj programında kalıplar halinde kokainlerin, uyuşturucunun yüklendiği konteynerler ile gemilerin, metamfetamin üretilen laboratuvarların, vakumlanıp paketlenmiş avro ve dolar destelerinin fotoğrafları ve videoları vardı. Sadece Mayıs 2023 ve Haziran 2023'te Threema isimli programdaki mesajlar uyuşturucu ağının büyüklüğünü ortaya koyuyordu. Uyuşturucu paketlerin hangi adrese, saat kaçta, kim tarafından teslim edileceği detaylarıyla yazılmıştı. Savcılığın tespitlerine göre. Bu organizasyonun 2 numaralı ismi Messi kod adlı Fuat Aksoy'du. Arjantinli futbolcuya hayranlığı nedeniyle bu kod ismi kullanıyordu. Telefonun ekranında Messi'nin fotoğrafı vardı. Hatta onun gönderdiği bazı kokain paketlerinin üzerinde Messi'nin fotoğrafları yapıştırılmıştı. Messi kod adlı Fuat Aksoy'un Hollanda'da temas halinde olduğu bir uyuşturucu kaçakçısının kod ismi ise Benzema'ydı. Benzema Messi fotoğrafı yapıştırılmış kokainlerin teslim adreslerini iletiyordu. Signal üzerinden Messi kod isimli Fuat Aksoy'un Ronaldo ve Black Mamba kod isimli kullanıcılarla da yazışmaları var. Yine kokain sevkiyatlarını organize ettikleri anlaşılıyor. Ayrıca Fuat Aksoy, Messi, Zlatan kod isimli kullanıcıyla mesajlaşıyor. Bu kişi İspanya'ya ait bir GSM hattını kullanıyor ama İstanbul'da yaşıyordu. Zlatan üzerinde Messi fotoğrafı olan kokain paketlerinin fotoğraflarını Messi kod adlı Fuat Aksoy'a gönderiyor ve bunların teslimatını Berlin'e yapabilir miyiz diye soruyor. Bir sohbet grubunda ise Icardi ve Cortez isimli kullanıcılar onlarca paket Messi fotoğraflı kokain paketi istiyordu. Polis, bu görüntüleri ele geçirdikten sonra geçmişte Messi fotoğrafı olan kokain yakalaması olup olmadığına baktı. Edirne'de sınırda bu paketlerden yakalanmıştı. 22 Mayıs 2023 günü Litvanya GSM hattı kullanan Silvanus Kod adlı kişi, Threema isimli program üzerinden Messi'ye videolar göndermişti. Bu videoda boş bir konteynerde ağzı bantlanmış, elleri ve kolları plastik kelepçeyle bağlanmış bir adam vardı. Türkçe mesajlarda Messi kod adlı kullanıcı, "Abi yalan konuşuyorlar, kırsınlar" yazıyor. Daha sonra gelen videoda elleri ayakları bağlı kişi dövülüyor, ayaklarına çekiç ile vuruluyor.
Soruşturmada kimliği belirlenen Met isimli kişinin uyuşturucu parasını çalmakla suçlandığı anlaşılıyor. Bu görüntülerden sonra Silvanus Kod adlı kişi, Messi, Kod adlı Fuat Aksoy'a çok sayıda borç senedi, icra çeki ve tapu evrakının fotoğraflarını gönderiyor. Senetler ve icra evrakının çoğunda alacaklı olarak Bülent G. ve Murat D. görünüyor. Borçlular ise Alaaddin Ak, Aklar Döviz Ağaş, Cengizler Döviz Ağaş, Mustafa Ak ve Volkan Özel. Mesajlarda toplam 22 milyon 480 bin avroluk senet ve icra evrakı görünüyor. 80 milyon avro ile kayıplara karışmıştı. Cengizler Döviz'in sahibi Alaaddin Ak ve oğlu Mustafa Ak da dolandırıcılıkla suçlanıyordu. Bu mesajların çözümlenmesi için çalışmalar sürerken Bollejos ve Karamamba lakaplı Isaac Bignan her yerde aranıyordu. Siirtli Naci ile bağlantılı bir ekibin Hollanda'dan Türkiye'ye Bollejos ve Karamamba'yı kaçırmak için geldiği tespit edildi. İlk operasyondan 10 gün sonra 23 Haziran 2023'te yapılan operasyonla bu ekip yakalandı. 2 gün sonra ise Fethiye'deki villasını terk eden Karamamba Isparta'da yakalandı. Otomobilde Glock marka silahlar da ele geçirildi. Hollanda'dan onu kaçırmak için gelen Türk kökenli iki çete üyesi de Konya'da gözaltına alındı. Telefon, bilgisayar ve uyuşturucu ile kara para kayıtlarının yer aldığı defterlerin incelenmesinden sonra ise dördüncü operasyon 12 Aralık 2023 günü yapıldı. Abdullah Alpüstün'ün oğlu Efe Alpüstün, Michel Corleone, Bollejos'un kardeşinin de arasında olduğu 10 kişi tutuklandı. Ancak Bollejos halen yakalanmadı ve aranıyor. Nasıl kaçabildiği halen büyük bir soru işareti.